Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine. Bugün bekleyin, şu reklam gitsin. Tamam. Bugün arkadaşlar tekrardan Döner Efsanesi oynayacağız. Ve yani artık Döner Efsanesi'nde bir gelişelim yani, değil mi arkadaşlar? Bugün Döner Efsanesi'nde bayağı gelişmeyi umuyorum. Mesela arkadaşlar ben şey alacağım bu bölümde ama biraz param biriksin. Bakın burada şey var. Bak burada diyor ki patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın pişman olmazsınız diyor. Bunu alacağım 1500 lira. Şu an param yetiyor ama o zaman param çok azalmış olur. O yüzden biraz para kasacağım. Sonra onu alacağım. Başladık yine dönerciliğe.
Ben yiyebilirim.
En önceki bölümde arkadaşlar hatırlarsanız nar eşkisi almıştık. Tamam. Hadi ya. Şu sos. Tamam. Patates gel. Ne diyecektim? Hadi ya. Abi hızlı olmuyor bu ya. Al al al. Hırsız geber. Tamam. Ya. Hadi. Hızlı olmak lazım ki daha para kazanak. Bu arada 42. gündeyiz. Niye gün çok fazla onu size söyleyeceğim. Çünkü ben videodan önce para kasıyordum. Yani o yüzden işte gün arttı baya. Tamam. Al al al.
Alalım. Tamam. Hadi hızlı. Herkes geliyor şu an buraya. Hadi şu an hızlıyım ya. Ver parasını. Hadi hadi. Tamam bak şu an roketim. Yani roketle aynı hızdayım şu an.
Ne istersen.
Tamam. İyi para kazandık. Şu an. Tamam bayağı bir şey yaptık ha. Tamam. Tamam şu an bayağı iyi gidiyoruz. Bir dakika kaldı. Heh, geliyor yeni bir müşteri. Al. Beleş lan. Hadi oğlum bu. Ya bunlar niye hızlı gelmiyor? 2 saat geçti ya. Hadi hızlı. Ya. Hadi lan. 33 saniye.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hadi.
Hadi bak roket lan şu an. Abi koymuyor sosu. Ha, az kaldı çok. Lan hadi lan. Lan zaman bitiyor. Ver parasını. Ver lan parasını. Lan parayı al. Paraları al. Ver parasını ver. Ha, aldım aldım. Çok korktum lan. Oy. Bu arada iyi kazandık abi. 20 müşteri. Oy iyi arkadaşlar bakın. 20 müşteri yapmışız. Şu an paramız 2000 ve bugünkü kazancımız 2276. Ve burada artı 138 para yazıyor. Ona tıkladım.
Eğer henüz Temu'yu indirmediysen çok şey kaçırıyorsun demektir.
Arkadaşlar buradan reklam izlemek istiyorum çünkü yani anladınız işte.
Çünkü yeni kullanıcılar kayıt olduklarında bu yepyeni RGB kablosuz hoparlörü 38
Evet arkadaşlar şu an bayağı zorlu bir mücadele. Tamam. Yani ben ne? Neyse. Yani iyi para kopardık. İyi hem de. Aa, çok zor lan. Şu an hızlandım bayağı. Yani tamam. Hadi ya hızlanmam lazım. Hadi lan. Tamam. 27 saniye kaldı. Okey. Ya hadi ya. Lan şu an çok hızlıyım. Hadi lan bitecek. Ver parayı. Ya. Paraların hepsini alamadım ya. Olsun, alabildiğim kadar aldım. 18 müşteri. Oğlum elim koptu lan. Şaka maka. Ya uy. Sıçtılar şimdi bu. Ya geç geç.
Tamam arkadaşlar, şimdi dükkandan bir şeyler almaya başlayak artık. Ve arkadaşlar ben en çok beğendiğim o şeyi alacağım. Şunu, evet.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Daha hızlı patatesi pişiriyor ve aldım aynen.
Hızlı bir kızartma makinesi. Ve
Oy. Tamam, şimdi son bir kez oynayacağız arkadaşlar. Ve o yeni patates pişirme makinemiz kaç saniyede pişirecek ona bakacağım. Kaç saniye? Kaç saniye, kaç saniye? 10 saniye. Aa, iyi arkadaşlar, bakın. Normalde 15 saniyede falan pişiriyordu, artık 10 saniyede pişiriyor. Ve patatesimiz hemen pişti.